Arkadaşlar selamlar. Yeniden arazide devam ediyoruz. E, gümüşle denemeden olmaz herhalde. Tuğlalarımız burada. E, hadi bir bakalım. Yorulduk biraz bugün ama değdi. Var mı ses? Yok. Gençler arkadan bağırıyor, altın yeri söyleyeyim mi? <laughs> Gümüş koyduk. Artık yeter galiba. Gümüş denedik, altın denedik. Bronz para denedik. Ya bizden bu kadar ya.